Selam bebeğim, ben Atsız Cowboy. Cowboy oldum şu an. Bir tık daha Cennet Mahallesi Aliş gibiyim. Hoş geldiniz arkadaşlar, beraber Yüksek'te Mommy Long Legs'in bir animasyonu izleyeceğiz. Daha oyun çıkmadan, Mommy Long Legs gelmeden gerçek hayatta animasyonları çıktı. Adamlar şimdi ifşa yapacaklar. Başlıyoruz.
Wuggy,
Huggy Wuggy
Huggy Wuggy?
are you?
neredesin bebeğim?
Guys!
Neredesin lan?
Guys, over here!
Buradayım, buraya bakın.
There you are. I thought we lost you.
Neredesin lan?
Player! Poppy! You have no idea how glad I am to see you guys!
Aha, arkandan bir eli geliyor Poppy. Ama Mommy Long Legs geliyor.
Huggy Wuggy?
<clears throat> Arkanda bir şey var.
What is it? You look like you've seen a ghost.
No.
Watch out!
Niye bakıyorsunuz lan öyle? Hayalet görmüş gibi bakıyorsunuz diyor.
Oh, our new playmate!
Arkana dikkat et.
It's been so long.
Mommy Long Legs konuşuyor.
Ah!
Gırtlak.
Guys! Help!
Oha, Mommy Long Legs bu kadar dev miymiş?
Hold on, Huggy! Come on, Poppy!
I'm trying!
Bekle.
My legs aren't that long.
Poppy gel, kurtarmamız lazım onu diyor.
Where's it taking him?
Ayaklarım çok uzun değil, koşamıyorum.
I don't know. I've never been in this part of the factory before.
Nereye götürdü onu? Ne bileyim lan, önce onu burada görmedim diyor. Danger. Aha.
Whoa!
Yeni yeni oyun alanına geldiler.
Where are we?
Looks like some sort of train station.
Neredeyiz lan biz?
Look, there!
Tren istasyonuna benziyor burası diyor.
She's got me! I'm a goner!
Oha. <laughs>
Save yourselves!
No!
Kurtarın lan Huggy.
Huggy Wuggy!
Adamın bacakları kopacak. Ups.
The itsy bitsy spider went up the water spout.
Bence Muffet'ın babaannesi bu.
No, it can't be.
Sakin ol.
Come along, little flies. Follow Mommy Long Legs.
Mommy Long Legs.
<laughs> Huggy Wuggy!
Aa, Poppy onu tanıyor.
Mommy Longlegs? Just what is that thing?
Terrible tragedies have happened as a result of her.
O ne lan diyor.
Where do I even begin?
Hikayesini mi anlatacak?
We've got to keep moving.
It's no use. We'll never be able to catch up to them.
Gitmemiz lazım diyor sadece.
Not with our relatively short legs and her remarkably long ones.
Then we'll drive. All aboard.
Poppy onu tanıyor.
Hey, now that's more like it. Don't worry, Huggy Wuggy. We're coming.
Merak etme, senin için geliyor, sıkı geliyor. Trenle birlikte gideceklermiş. Poppy onu tanıyor. Terrible bir hikayesi vardı onun diyor.
Incredible. I've never seen anything like this.
Oo. Daha önce böyle bir şey görmemiştim diyor.
Those giant machines. They're putting their rooms together?
Looks like this wing of Playtime Co. is still under construction, with changes happening right before our eyes.
I don't get it. I thought this place was shut down ages ago.
Bir şeyler değişmiş, bir sürü şeyler olmuş.
Who's doing all this?
Player, I have to tell you something.
Nereye gidiyorsunuz lan?
The one who captured Huggy Wuggy, Mommy Long Legs, she's really dangerous.
Sana bir şey anlatmam lazım.
You have to be careful, because you're perfect.
Perfect?
<laughs> Ne?
What do you mean?
Too perfect to lose.
Where's this coming from all of a sudden?
Aa!
Shh, great danger.
Kaybetmek için çok mükemmel birisin player diyor. Poppy Player'ı bize aşık olmuş yani.
She's watching our every move.
O her hareketimizi izliyor.
I was so hoping you'd follow me all this way, children.
O çok tehlikeli birisi dedi.
How intuitive using the train like that.
Oha ne kadar.
What do you want with us, Mommy?
That's for me to know and you to find out.
<laughs> Ne istiyorsun lan bizden?
Careful, player. Despite drawing us in like this, Mommy doesn't like guests.
Dikkat et. Mommy doesn't like guests. Mommy misafirleri sevmez.
Yeah, I can see that. Not a very warm welcome so far.
What's that, dearies? Can you speak up?
Öldürecek mi onu?
Your tiny voices are oh so hard to hear.
Give us Huggy Wuggy back, or you'll be sorry.
Dalga geçiyor bizle.
You're in luck, child. That track leads directly to him. Unfortunately, you didn't pay for the tickets. So, I'm afraid the ride ends here.
Aa. Lan diyor fabrikaya girerken bilete para ödedin mi sanki diyor.
No, my hand!
Senin ağzını vuracağım diyor. Deli lan bu gıcı.
That's it, little flies! This is so entertaining to watch! But I think I played with my food for long enough.
Psikopata bak. Aa bu kadar yeter lan dedi.
Oh, what do we do now?
Senin acı çekmeni izliyorum dedi.
I got my hand chopped off and I'm falling down an endless chasm.
Hayır, ellerim yokken düşemem.
We're doomed!
Not yet, we're not.
Kurtulamayacağız.
Look, it's our only chance.
Aa kaydırak buldular.
Oh! Ugh.
<laughs>
Well, we're about as far from Huggy Wuggy as possible. What do we do now?
We keep moving. Huggy wouldn't give up on us.
Şimdi ne yapacağız dedi. Çok uzaklaştık Huggy Wuggy'den dedi.
We can't give up on him.
Onu bulmamız lazım.
Maybe those TVs have a clue.
Devam edelim.
Good idea.
Aha. Yeni el.
I hate this channel. Where's the remote for this thing?
<laughs> Bu kanaldan nefret ediyorum.
Player, look. Need a hand?
Sweet! An upgrade! All right, time to put my kindergarten skills to use. Green to green and there!
Aa. Yeni özellik açıldı.
You did it, player!
Yes, well done, Mr. Player. Well done. I am the CEO of Playtime Co. A pleasure to finally make your acquaintance. We've been building towards something amazing. Something you've stumbled onto a bit early, I'm afraid.
Tamam, klasik şeyleri anlatıyor. Burada mükemmel şeyler ürettik falan filan.
It's still in development, the details undefined, with things constantly in motion, changing. Take Mommy Longlegs, for example.
You know about her? She's trying to kill me and my friends. Can you shut her down?
Aa.
Shut her down? Why, she's one of our finest accomplishments. No, I think it's best to let Mommy do what she will with you. You're perfect for her.
Why does everyone keep saying that?
You Playtime Co.
O her şeyimizi takip ediyor.
employees are all the same. Heartless!
I tire of this conversation.
Duygusuzlar.
I think you could both use a timeout.
Not again!
Zamanınız kısıtlanıyor dedi. O sizin her hareketinizi görüyor dedi. Poppy dedi ki duygusuz şerefsizler dedi.
Finally, somewhere that doesn't look like my nightmares.
Bu dedi fabrikanın üreticileri çok kötü.
Yeah?
Player. Aa bu da yeni tırtıl.
Ouch! What'd you do that for?
Wait, you're not evil?
Niye vurdun lan bana? Sen şeytan değil misin?
No, of course not. What made you think that?
Hayır.
Sorry, it's just that everything in this place is always trying to eat us.
<laughs> Niye şeytan olam lan?
<laughs> I understand.
Bizi yiyeceğin sandık diyor.
You can never be too careful.
Aa!
Oh my god!
It's her. Mommy. Welcome, welcome. You've fallen right into my trap.
Oğlum oyun çıksa da görsek lan, çok merak ediyorum.
Like flies to a web. Finally, we meet face to face.
Bir sinek ağa takılmış gibi yakaladım onu.
Give us Huggy Wuggy back, or else! Or else what?
Bize Huggy Wuggy ver lan diyor.
Or else Player's gonna wipe that smug look off your face.
Ya da
Right, Player?
<laughs> suratını yumruklarız diyor.
I don't know. Did you see what she just did to that caterpillar guy?
Player!
Oh, all right. Take this.
Player.
Nice try.
Ya Huggy Wuggy verirse ya da suratını şaplaklarız dedi.
Uh-oh, that doesn't sound good.
Aha.
You wanted Huggy Wuggy, didn't you? Well, now have all the Huggy Wuggy you can handle.
Bütün Huggy Wuggy'leri tutabilirsin. Hepsini sana vereceğim dedi. Oo. Aa, oyundaki bölüm böyle mi olacak acaba?
It's no use. There's too many of them.
Is this the end?
No, it can't be. Something always comes to save the heroes at the last second.
Sonumuz mu geldi? Oo, nasıl geçeceğiz burayı? Efsane bölüm lan. Ups. Bayıldık mı?
Hello? Anybody there?
No.
Birileri var mı orada?
Stay away!
Poppy!
Help!
Papi'ye ne yapıyorlar lan?
Help!
Huggy de burada.
Huggy Wuggy!
Going somewhere? Not even a kiss goodbye for Mommy.
Leave us alone!
Gitmeden önce anne öpmeyecek misin?
We're done playing your games!
Oh, really? Because I think we're just getting started. <laughs>
Daha yeni başlıyor her şey dedi. Film gibi animasyon yapmışlar lan. Acaba oyun gerçekten böyle mi olacak? Efsaneydi. Heyecanlandım. Devam varsa bunu çekeceğim. Yorumlara yazın istiyorsanız. Beni teşekkürler. Devamını heyecanla bekliyorum. Oyun çıktığında inşallah ilk oynanlardan birisi olacağız. Bu aralar kusura bakmayın az video geliyor ama inşallah düzene oturtturacağım. 20 yıldır düzene oturtacağım dedim, oturtamadım. Ama inşallah oturtturacağım. Deniyorum. Bana güzel mesajlar gönderin. Motive alayım. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Gülmeyi asla unutmayın. Gülmek size ve hepimize çok yakışıyor. Gülmeye ihtiyacımız var. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.